Selam, günaydın. Bugün günlerden çarşamba, Ramazan'ın dokuzuncu günü. Size demiştim ki nefret ediyorum alışverişe gitmekten. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Action'a gittim çünkü e, biraz vaktimiz vardı. Şöyle kahve aldım. bin iki yüz gram. Fiyatı çok iyiydi çünkü biz, bizim makinemiz böyle kahvelerden kullanıyoruz kafe, e, şeyimizi. Normalde ben bunları on ikiye on beş euroya alıyorum bir kilosunu. Burada dört doksan beşti, çok iyiydi. Euroydu. Gözlerimin böyle şişik olması çok normal. Uyuyamıyorum. Çok yorgunum. Uykuya ihtiyacım var yani. Kızlar da oyalanırken sakince salonda bu e, fırsatı değerlendireyim dedim. Hiç, belki de hiç yemeyeceğim. Şu an yine lezzetli gözüken ama yiyeceğime hiç emin olmadığım şey. Şey, bunun tadına baktık. Fena değildi ama bu biraz daha zor yemesi. Sanki. Böyle şeyler aldık tabii ki iki tane. Bunların tanesi bir seksen dokuzmuş. Efendim anne, halıların altına koyacağım iki tane halı kaydırmayan. Aslında burada halı kullanıyorlar ama ben bunu halılar için kullanacağım. altmış dört kuruştu. İşte yine bir aç olarak gittiğimizde her şeyin çok lezzetli gözüktü. Ve hatta iki tane aldığımız bu Reese's Peanut Butter Cups. Pancake gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Çikolata, ama bisküvi, içi fıstık ezmesiyle. Bu bir kırk dokuz, bu da iki altmış dokuzdu. Bunu aldırdı. Bu altmış dokuz kuruş muydu? elli dokuz kuruş. Böyle e, patlat, mikrodalgada patlatılacak mısır aldım. Bunu hani öyle şey değil, lazım olduğu için aldım. Kolay oluyor. Kızlar seviyor. Bunu da tamamen aç olduğum için o sırada aldım. Ne bu? E, organik e, fındık ezmesi. Böyle çikolata aldık. Muhammed çok seviyor. Baristo aldık. Ve Toblerone çikolata aldık. Bu Oreo bisküvisi. Bu da normalde almayacağımız bir şeydi. Hani o mağazadan illa oraya gidip onu alacağım. Tamam anneciğim, onu yaparız. Ben bunu bitireyim, ondan sonra olur mu? Okey. Ben bunları bir...
O zaman Azra yapabilirsin.
Hadi yapabilirsin. Mexican Spice Snack Mix. Bu e, patlat kavrulmuş mısır, e, fıstık ve bisküviler Meksika sosuyla. Normalde hiç yemeyiz ama bakalım. Bunu e, istiyordum zaten. Bunun için, bunlar, bunlar için gidecektim. Pekan, Noix pekan bilmiyorum Türkçe ne. Şundan. Şu e, Bunlar fındık fıstık e, karışımı üç yüz gram. Ben bunları zaten e, alıyorum. Bunlar hep aldığım şey. İstiyordum da. Aslında ben böyle şeyler için gitmiştim. Bu e, çikolatalıyla, çikolatayla kaplanmış fıstıklar. Benim istediğim yoktu. Ben de böylelerden aldım. Bunlar çok lezzetli oluyor. Bunları istiyordum ben zaten. Meyve, meyve de var içinde. Kaju şeyi. Bunları dediğim gibi bunlar için aslında gitmiştim. Sadece bu. Bir de bu e, indirimdeydi. Ben de fıstık aldım. kırk altı lira otuz bir kuruş tuttu. Voilà voilà. Neden anladınız değil mi? Neden gitmek istemediğimi. Şimdi anlamışsınızdır. Herkes, eminim siz de benimle aynı durumdasınız. Voilà, şimdi ben kızlarıma gidip ilgileneyim. Hadi bana kolay gelsin. Afiyet olsun.
Bakın yaptım. Aa.
Hı? Erik.
Evet.
Evet, erik.
Bir bir.
Oui, oui. C'est bon? C'est yummy yummy.
Hmm.
Hmm.
Bir bir da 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 da.
Evet, shark. Requin.
Bir bir da.
Evet.
Go da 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 da. Go go go. Mommy da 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 da.
Bu onun değil anneciğim.
Da da. Baby.
Evet, bu bateau gemi.
Yaptım.
Bravo.
Bitti.
Süper.
Bitti. Şimdi bunu yapayım.
Okey, şimdi onu yap anneciğim.
Onu. Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Hı hı.
Çok da.
Hı hı. Elo'yu bana getirir misin?
Buradan bir. Aa! Nana.
<laughs> Luna anneyle sarılmayı çok seviyor, çok seviyor.
O zaman tutuyor.
<laughs> Çok seviyor, çok seviyor. Mua! Mua!
Mama,
Şimdi
günaydın yaptık anne. Günaydın yaptık. Ano. Mama.
Böyle çevireceğim anneciğim, sana baksınlar. Sarıyı bul anneciğim sen de. Ha? Sarı.
Mama.
Hı, jaune nerede? Jaune.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Mm, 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 mm. Mama, teach. Mama, teach. Mama, teach. Mama, teach. Mama, teach. Ah!
Her zaman alışkın olduğunuz gibi de tabii ki e, bitiş videosu çekmeyi unutmuşum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.